Arkadaşlar, ben Türkçe öğretmeniniz Necmi Çetin. Bugün 7 Haziran 2020 Pazartesi, Pazar. Yesterday we learned passive voice, positive, negative, question type with suffix le. Today we learn ne suffixes for passive voice, for positive, olumlu. Passive voice, olumlu ekler. For this positive type we use ne suffix. These are examples. This is active sentence. Ben çamaşır yıkıyorum. I am washing the clothes. What is the object here? Of course, the clothes. The clothes, I write here, the clothes. The clothes are being washed. This is the clothes are being washed. Türkçe çamaşırlar, clothes yani çamaşırlar yıkanıyor. Çamaşırlar yıkanıyor. Ben çamaşır yıkıyorum, aktif. I am washing the clothes. Passive, the clothes are being washed. Türkçe çamaşırlar yıkanıyor. This is ne passive voice suffix for positive passive voice. In simple present tense, geniş zaman, ben çamaşır yıkarım. Ben çamaşır yıkarım. I wash the clothes. The clothes, so object, the clothes are washed. The clothes are washed. Türkçe çamaşırlar yıkanır. Çamaşırlar yıkanır. This is suffix for positive passive voice. Çamaşırlar yıkanır.
Ben çamaşır yıkarım. I wash the clothes, active. The clothes are washed. Çamaşırlar yıkanır, passive. For gelecek zaman, future tense. Ben çamaşır yıkayacağım. I'll wash the clothes. The clothes will be washed. Will be washed. Türkçe çamaşırlar yıkanacak. Çamaşırlar yıkanacak. This ne, be careful. This ne is passive voice for positive. Geçmiş zaman, dili geçmiş zaman ben çamaşır yıkadım. I washed the clothes. I washed the clothes. Passive. The clothes had been washed. The clothes had been washed. Çamaşırlar yıkandı. Çamaşırlar yıkandı. Yıkandı. This is for past tense. Active, geçmiş zaman. Ben çamaşır yıkadım. I washed the clothes. The clothes had been washed. Çamaşırlar yıkandı. I made this example for ne suffix for passive voice for positive. Now I want to show you negative and question type in passive voice with le. I taught you negative and question type with ne in passive voice yesterday. Today I will show you passive voice Passive voice. Edilgen in Türkçe. Edilgen. Edilgen yapı. Today I will show you negative, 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 olumsuz form with le, with le. Active, active, <clears throat> active. I want to give you example with yapmak, işler, işler bitirildi. İşleri bitirdim. Or bitiriyorum, işleri bitiriyorum. İşleri bitiriyorum. In English, I am finishing the work. I am finishing the work. I am finishing the works. İşleri bitiriyorum. Passive. Passive. What is the object here? The works. This is object. The works. The works <clears throat> are being finished. The works are being finished. İşler bitiriliyor. Türkçe işler bitiriliyor. This is we use le. Bitiriliyor. <clears throat> İşler bitiriliyor. İşler bitiriliyor. Active, işleri bitiriyorum. I am finishing the works. Passive, the works are being finished. İşler bitiriliyor. Passive. Now we will use geniş zaman. Geniş zaman. Active. Active. İşleri bitiririm. Bitiririm.
Pardon, this is işleri bitirmem. This is işleri bitirmem. This is negative. We change this. İşleri bitirmiyorum. Pardon. İşleri bitirmiyorum. I am not finishing the works. The works are not being finished. İşler bitirilmiyor. İşler bitirilmiyor. I explain again. Passive voice edilgen yapı negative form with L. İşleri bitirmiyorum. I am not finishing the works. Passive, the works are not being finished. İşler bitirilmiyor. Passive. Geniş zaman işleri bitirmem. In English, I don't finish the work. The works. Passive. Passive. This is object. The works are not finished. İşleri bitirmem. İşler bitirilmiyor. İşler Türkçe. İşler biti, this is bitirilmez. İşler bitirilmez. Let's say again. İşleri bitirmem. I don't finish the works. Active. Passive. The works are not finished. İşler bitirilmez. Now we use gelecek zaman. Gelecek zaman active. İşleri bitirmeyeceğim. İşleri bitirmeyeceğim. I will not finish the works. Passive. This the works here we use here as a subject. The works will not be finished.
İşler bitirilmeyecek. İşler bitirilmeyecek. Last example with past tense, geçmiş zaman. Geçmiş zaman active. Ben işleri bitirdim. I finished the works. İşleri bitirdim. Passive. Passive. Passive in Türkçe edilgen. This is Türkçe edilgen. Edilgen. Edilgen passive. The works had not been finished. Türkçe işler bitirilmedi. İşler bitirilmedi. Let's say again one more. Geçmiş zaman active. Ben işleri bitirdim. I finished the works. Passive voice edilgen yapı. The works had not been finished. İşler bitirilmedi. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.